Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle beraber hayalimdeki arabayı alıp modifiye edeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz seviye falan atladım. Biraz para kasmam gerekti. O aralıkta falan onları hallettim ve bütün araç puanlarımı harcama durumunda kaldım. <laughs> Ama bunun karşılığında 7.2 milyon param oldu. Ve ben bunu hayalimdeki aracı almaya çalışırken kullanacağım. Çocukluğumdan beri aşık olduğum bir araç olduğunu söyleyebilirim. Küçükken oyuncakları falan oynarken çok hoşuma giden bir araç. Buradaki aracımızın ismi Enzo Ferrari. Çok klasik, çok <laughs> hoşuma giden araçlardan biriydi. Ve şu an alacak olmam da güzel. Bunu video içine koymak istedim. Onun dışında ben çocukluğuma denk gelen araçların oyuncakları şu listede. <laughs> F50, F40, F50 GT. Bunların oyuncakları falan vardı ama en çok beğendiğim Enzo Ferrari ile. Hemen alacağım. Rengini büyük ihtimal kırmızı tutacağım. Şu cırtlak kırmızı. Zaten aldık. Hadi bakalım. Araba güzellik. Bir yandan garaja geçip yükseltmesini ayarlayalım. Öncelikle motor değişiminde bakacağız diyecektim de V12'yi takalım. ABD güç aktarımı üstüne çift turbomuzu takıp aracın ayarlanabilirlerine geçelim. 101'e çıktı bile. Ki çok büyük ihtimal bu araç zaten <clears throat> çıkacaktır yüksek hızlara. 373 ki bu olmaz. 10 tip bir şanzıman takacağım çok büyük ihtimal. Çünkü çok hızlı hızlanan bir araç olacak zaten. Yarış tipi. Süper sportların çoğu o şekilde. 382 hiç değiştirmeden şuraya yarış tipi ağırlık. Peki bu hızımızı etkiliyor mu bizim? 382.8, 382 etkiliyor ağır olmasına rağmen. Buradaki yarış tipi emmeleri de hemen yapıştıralım. Ve şu aracı bir teste sokmak istiyorum. Oyunun çok iyi modellerinden biri değildir. Hani gidip bir Divartiyar'da oynanır mı bilmem. Ama benim dediğim gibi çok sevdiğim araçlardan biri. Düz yarış lastiği. 2x'e çıkmıyor ya bu araba. Ferrari jantından vazgeçeceğimi düşünmüyorum. İsterse ağırlık azalsın ya da azalmasın. 977, 976 oldu hatta.
Merak ettim. X klası yapılır diye düşünüyordum bu aracın. X klası var mı ona bakmak istiyorum sadece. Ayarlama düzeni. Herkes 900'de bırakmış. Geçeriz az sonra senin de. Aa, ara X klasına bakalım hemen. Gerçekten X klası yapabilen yapılmıyormuş bu araç. Şaşırdım. Biz aralığımızı şöyle çektiğimiz zaman 420 412'ye kadar düştü. Buradan sonrası full düşüş değil mi? Bakayım şurada. 420'ye çıkıyor burada bir. Ben dibe çeksem. 421 var burada galiba. Şurada bir yerde. 422 şu şekilde 445. Şuna dikkat edelim. 420.4 434. Uygula deyip bir daha özel yükseltmelerden bir gelip şuradan bir şunu merak ettim. 434 366 aynen. Burada bu kaça çıkıyor? Aynı klasmana çıkıyor neredeyse. Peki stoklar bize ne kadar hız kazandırabilir? 32. Evet, daha düşük. Ya bu arabanın olup olacağı bu o zaman herhalde deyip şu bebeği otobana çıkartalım. Ha, Monel'de kaldı. Hemen düzelteyim, kusura bakmayın. Bir de NFS'nin bir oyunu vardı o zamanlar. İki kişi oynayabildiğiniz altlı üstü. Oyunda da gene McLaren ve bu araç vardı. 122 seviyede olduk. Hemen bir kalkış ve sürüş testi yapmak istiyorum bu araca. Sadece keyfi harcadığım bir para. Bu da bu kadar da olsun. Bu aracı garajımda istiyorum. Tabii ev o kadar olamaz ama.
Yılan gibi ama gerçek anlamda. Maksimum hızı biraz daha yüksek olsaydı belki duvar tayarlara falan karşı kullanılırdı ama <laughs> gene kullanılabilir. Olabilir yani. Yakışıklı bir araç. Bu hızlarda yolcu diye tutuyor. Tutsun bir zahmet. Aracı görmeyen ben. Bir saniye fazla oldu. Şu. Gene aynı boku yemem. Peki bu aracı 900'e sabitleyip kullanma fikri nasıl olur acaba? <laughs> Yarışlarda kullanacağım bir araç olur açıkçası. Ben bunu 900 yaparım belki. Bayağıdır yüklerim. Ben aslında 900'deyken hızı kaç oluyor ona bakayım. Araçlar aracı ayarla. Hayır, yanlış oldu. Düzen yükle. 325, 371, 396. Bu ama RV'de değil mi? Aynen. Tamam. 372, 372, 372, 370 klasmanlarında falan. Kullanılabilir yılan bir araç çünkü. 380'ler falan var burada. ABD'ler hem de. Hem bunu belki bu şekilde bir dönüştürmeyi denerim. Belki de hazır yüklerim. Çok fazla içinden geçmek istemiyorum. Finisher falan gayet güzel ama maksimum hızı kısıtlı kaldı gene. Yani bu mükemmel bir hız beklemiyordum dediğim gibi. Sadece sevdiğimden, gönlümde yeri olduğundan, bir tahta sahip olduğundan dolayı almak istedim. Biraz bunu ne yapalım hatta? Şöyle bir girelim şuradan. Şu dağın üstüne bir çıkartayım.
Bu arada anlamadığım bir şekilde araba satmak bazen aşırı karlı olabiliyor. Bazı alıp bazı araçların şeyleri var. Mesela WSB falan satarsanız kârda olursunuz yapıp. WGTR alıyorsunuz bir de içinden. Aşırı miktarda para kastırabiliyor. Bu araca uygun bir yer değil ama şöyle şuraya yerleştirip, aa yok, bozuldu orada. B diyelim. Ben fotoğraf moduna gelip ve aşağı düşme lan. Bak biraz daha geri çıkalım. Burada falan tamam. Mesela niye buradan geri çıkamıyorum ben? Çok tipsiz göründü böyle araba. Şuradan beri şunu efekt modundan bu daha iyi oldu. Daha iyi değil yani de. Neyse. Okey ya. <laughs> Kaydedelim bunu. <laughs> Hadi geri çıkalım. Biraz daha sürelim aracımızı. Hemen zaten video sonrasında araçların tasarımlarını koyuyorum. Bir zaman gidip bakabilirsiniz. Ön camım gitmedi hayret bir şekilde. Evet, kalkış denemek isterim açıkçası tabii, bakayım bir. Sadece bir kalkış lastiği koyup deneyeceğim. Yükseltmeler. Özel yükseltme. Lastik olarak arazi kalkış lastiği. 918'e kadar düşürüyor. Kalkış çok etkili ama gerçekten kalkış lastiği. Bir anda pıçık diye fırlatıyor size. Bakın kalkış lastiğiyle nasıl olacak araç.
Kalkış aracı olarak da kullanabilirim. Burada bazen yarışlar oluyor. Eğlenceli oluyor. Açık öyle beraber kalkalım. 0-100'ü bu arada inanılmaz kısa. Şuralara geldi mi 354 3'e falan gelse. Buralarda falan yavaşlıyor da yine bu aralık iyi. Mesela şöyle göstereyim. En iyi kalkış araçlarından birini göstereyim. Ben bunu kalkış aracı bile olarak kullanırım. İki şeklinde koyarım. Hangisini isterseniz onu kullanın. Biraz ufak düzenleme çekilse belki daha iyi kalkabilir de. Bir saniye. Hayır. Aracı ayarla. Ayarı azıcık önden kaldırsak ne oluyor? Hızımız ne kadar düşüyor? Biraz düşüyor. Şunu şu şekilde yapsak. Uygula. Biraz da şunu yapmak istiyorum. Hayır. Araçlar. Aracı ayarla. Helezon yayları. O yere yüksekliği çok yakın bu aracın be. Dibe kadar soksam yavaşlatır tabii yani. Yerde gitmesi daha iyi de. Biraz eğim verecek kadar yapsak. Düşürelim direkt hızımızı. Evet, düşürelim direkt hızımızı. Hiç uğraşmayalım biz onunla. Ama araç yere çok yakın. Evet, çok daha iyi oldu. Şöyle göstereyim hatta. En iyi kalkış araçlarından biri Lambo nerede? Diablo GTR. Oralardaki efendim 350 ile bitirdi. En azından karşılaştıracağınız bir araç olsun. Öyle söyleyeyim size. Bu araç durmuyor ya yerinde. Yok, bu araç çok daha hızlı ya. Yani kalkış aracı olarak da şu an namını ezdim geçtim aracın. Ben onu düz ayarlarına sokayım. İsteyen zaten ayarları videonun başında gördü. <laughs> Değiştirebilir. Ferrari'miz nerede? Ferrari.
Bu arada Evolution'ı da çok severim. İsteyen olursa Evo'nun da upgrade'ini yapıp de bulmak isterim. Klasik bunu yapalım. Kuralım. Belki drift yayıyla daha iyi kalkabilir. Şuradan bakacağım direkt. Nerede yaylar? 25.5 25.6. Yani çok bir fark yok. 402.4. Özel ayarlama. Aero'yu. Lastikten dolayı mı maksimum hızımız değişti? Yani. Düzen yönetici. Uygulama düzeni kaydet. Buradan yine janadas yazarak ya da yaratıcı janadas yazarak bulabilirsiniz rahat bir şekilde arkadaşlar. Gelip izlediğiniz için teşekkürler. Ben şimdiden kaçayım. Kendinize iyi bakın. Çocukluk hayalimi yaptım. Güzel bir araba. İnşallah <laughs> gerçek hayatta da almak nasip olur tabii. Artık fuarlarda falan gezer bu araba. Herkesin elinde kolay kolay bulunmaz. İlk almak nasip olur diyeyim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Güle güle. Yapmamı istediğiniz araba varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyip neden beğenmediğinizi bana iletebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.